Webtekno Plus'tan hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda yaklaşık 6 aydır evimde kullandığım ve uğrunda apartman yöneticisiyle tartıştığım hoparlörüm Harman Kardon Onyx Studio 8'i misafir ediyoruz. Öncelikle kendisi yeni piyasaya çıkmış ya da ülkemize yeni gelmiş bir hoparlör değil. Yaklaşık 1,5 yıl önce piyasaya çıktı ve şu sıralar en uygun 7700 lira bandından bulabiliyoruz. Bu hoparlör kimlere hitap ediyor? Yani Harman Kardon ses konusunda güven veren bir marka ama bu model ev için doğru bir tercih mi? Bunlara bir bakalım. Kablolu veya kablosuz fark etmez. Bu tarz böyle bir tık hacimli hoparlörlere göz atarken takıldığımız birkaç detay var. Tasarımı, sonuçta evimize yakışıp yakışmayacağı bir tık önemli bazılarına göre. Sürücüleri ve performansı ki bu aslında en önemlisi ve akıllı cihaz bağlamında bağlantı ve uyumluluk özellikleri. Önce tasarımla başlayalım isterseniz. Onyx Studio taşınabilir bir Bluetooth hoparlör serisi ama gördüğünüz gibi böyle at çantaya yanında gezdir diyemeyeceğimiz bir hacme ve ağırlığa sahip. 3,5 kilogram ağırlığında hoparlör ve bu yüzden daha çok ev içerisinde ya da bahçe için rahat taşınabilir diyebilirim. Ayrıca suya karşı dayanıklılığı da olmadığı için eğer dışarı çok çıkaracağınız bir hoparlör arıyorsanız en doğru tercih bu değil. Onu baştan söyleyeyim. Hatta böyle etkinliklerde falan kullanırım diyorsanız da yine aynı suya karşı dayanıklılığı olmadığı için yine mantıklı bir seçenek değil bence. Bunu sadece dayanıklılık anlamında söylüyorum bu arada. Yanlış anlamayın, yani ses kalitesi konusunda çok iyi gerçekten ama dayanıklılık konusunda ifade etmiş olayım bunu. Böyle bir eksisiyle başlayayım. Onun dışında genel hatlarıyla şık ve sade bir tasarıma sahip, böyle rakiplerinde gördüğümüz aydınlatmalar, RGB LED'ler ya da en azından tuşları renklendirme olayı bile yok bu hoparlörde. 3 farklı renk seçeneği var ve üçünde de herhangi bir ışıklandırma detayı yer almıyor. Gayet minimal ve işlev öncelikli bir tasarım tercih etmiş marka. Bunu seveni kadar sevmeyeni de var tabii. Sonuçta diğer markaların ambiyans oluşturma odaklı renkli tasarımları da var ama premium hissi öne çıkaran markalar daha çok böyle solid diyebileceğimiz tasarımları tercih ediyor. Hatta bence bu yuvarlak hoparlörler içerisinde en cool'u Bang & Olufsen'in Beoplay A9'u ama onun da fiyatı da gördüğünüz gibi. Hoparlör herhangi bir açık bas kanalına sahip değil gördüğünüz gibi. Woofer içeride yer alıyor ve yekpare bir duruş sunuyor bize. Hoparlörü çevreleyen şu alüminyum halka hem hoparlörün biraz daha açılı durmasını hem de tutamaç görevi görerek daha kolay taşımayı sağlıyor. Cihazın üst kısmında tuşları, arka alt kısmında ise girişleri görüyoruz. Tuşların olduğu kısımda her şey çok minimal gerçekten. Bunları konumlandırmak için ekstra bir tuş bölmesi tercih edilmemiş. Direkt olarak kumaş yapının üstünde yer alıyor ve bence bu tasarımın bütünlüğünü koruyor. Gördüğünüz gibi açma kapama tuşu, ses açma kapama ki ben bunları hiç kullanmadım desem yeridir. Çoğu hoparlör gibi ses yüzdesini cihazla eşleştirdiği için hoparlörden ekstra volüm ayarlamamıza gerek kalmıyor. Sol tarafta Bluetooth tuşu, yine her hoparlördeki gibi eşleştirme için buna basıyoruz ve son olarak da sağda bir telefon tuşu var. Bu telefonla konuşurken sesi hoparlöre vermemize, telefonla konuşmadığımız zamanlarda da müzik duraklatma veya çalma tuşu işlevi görüyor. Arka kısımda ise AUX girişi, şarj girişi ve bir Type-C girişi görüyoruz. Burada söyleyebileceğim tek şey, keşke Type-C ile şarj edebiliyor olsak. Bu hoparlör Type-C ile şarj olur mu gibi bir soru oluşabilir ama aslında içinde 3250 mAh'lik bir pil var. Yani çoğu telefondan küçük bir pile sahip. Kendi kablosuyla yaklaşık 5 saatte şarj oluyor ve 8 saate kadar pil ömrü sunuyor. Ya başlarda 8 saat yeter mi gibi bir düşünce oluşmuştu kafamda ama Sonra bayağı yettiğini gözlemledim. Yani haftada 2 kez falan şarj ediyorum maksimum. Şimdi gelelim performansına. Videonun başında apartman yöneticisiyle tartıştığımdan bahsetmiştim ses yüzünden. Yani hata bendeydi, özrümü diledim tabii ama bu detayı şunun için aktarıyorum dostlar. Bu hoparlör bence küçük apartman daireleri için biraz fazla. Ben alırken güçlü bir şey istediğim için ve açıkçası biraz da hevesli olduğum için beğenerek aldım. Ama zamanla hoparlörün potansiyelini kullanamadığımı fark ettim. 50 wattlık bir güce sahip ve %40 volümden yukarı çıktığımda baslar zemini titretmeye başlıyor. Yani büyük bir salonda, bahçede ya da açık alanda kullanıma daha müsait bence. Eğer küçük bir stüdyo daire ya da çalışma odası gibi bir yer için istiyorsanız fazla güçlü olabilir, benden söylemesi. Deneyim olarak özetlemem gerekirse böyle ama yine de teknik detaylarını aktarayım size. Hoparlörde bir tane 120 mm'lik woofer, iki tane de 20'şer mm'lik tweeter yer alıyor ve bize %50 volümde 75-80, %100 volümde ise 85-90 desibel değerinde bir ses sunuyor. Bundan çok daha küçük hoparlörlerde daha yüksek desibeller duyuyoruz. Evet ama önemli olan ses kalitesi sonuçta. Yani açıkçası amatör bir dinleyici olarak ses kalitesi açısından cihazdan çok memnunum. Tüm enstrümanları çok iyi bir şekilde ayrıştırıyor, boğulma olmuyor ve en önemlisi bunu yüksek volümlerde de yapabiliyor. Yani %100 volümde bile ciddi bir boğulma hissetmiyorum. Eğer bir de yüksek çözünürlükte kayıpsız formatta dinliyorsanız gerçekten bayağı net bir ses kalitesi sunuyor. Ama gücünün yanında stereo hissi biraz zayıf kalıyor bence. Yani o hissi tam anlamıyla almak için bu hoparlörden iki tane alıp birbirine eşli kullanmak gerekiyor. Umarım ileride onu da yaparım diyelim. Gelelim bağlantı ve diğer akıllı cihaz özelliklerine. Cihazda Bluetooth 5.2 yer alıyor ve 10 metreden sıkıntısız bir şekilde bağlantı kurabiliyoruz. 6 ayda buna yönelik bir sorun yaşamadım. Aynı anda birden fazla cihazla bağlayabiliyoruz. Zaten birçok hoparlörde olduğu gibi ve cihazlar birbiriyle çakışmıyor. Mesela telefondan müzik dinlerken bilgisayardan gelen sesi oynatmıyor. Orada bir çakışma olmuyor. O yönden başarılı bence. Bu ufak bir detay tabii ama bence bu hoparlörün en büyük eksisi uygulamasının olmaması dostlar. Aslında Harman Kardon'un bir uygulaması var ama çok eski ve bu model uygulamaya tanımlanmamış. O yüzden hoparlörü bir uygulamaya bağlayıp bir equalizer ya da detaylı bir ayar yapamıyoruz. Hoparlörde self-tuning özelliği var. Sesi ortama göre kalibre ediyor ama bunu manuel olarak değiştiremiyoruz. Yani keşke müdahale edebilsek ve zevkimize göre custom yapabilsek hoparlörü. Ya ben Apple Music'in equalizer ile idare ediyorum bu konuda. Yani şöyle genel bir toparlayacak olursam cihazın en büyük artısı gücü ve ses kalitesi. Zevkinize göre değişir ama benim için tasarımı ve pil ömrü. Eksileri ise stereo hissinin zayıflığı, manuel ayar yapamamak, uygulama desteğinin olmaması ve her ne kadar ses çok kaliteli olsa da evde kullanım için basların aşırı güçlü oluşu. Eğer bir uygulama olsaydı, manuel ayar olsaydı bu bir sorun olmaktan çıkabilirdi mesela. Evet dostlar, bu videomuzda yaklaşık 6 aydır kullandığım Harman Kardon Onyx Studio 8'den bahsettim sizlere. Kısaca böyle deneyimlerimden bahsetmek istedim bu videoda. Aranızda kendisini ya da önceki modellerini veya rakiplerini kullananlar varsa deneyiminizi çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Başka bir Webtekno Plus videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.